Balıkesirspor Nostalji Kuşağı iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş. Rahmetli Levent Başakanoğlu'nun Çalınan Bir Şampiyonluğun Öyküsü başlıklı yazısıyla biz yeni nesillere aktardığı ve itiraflar dolu, tescilli şikenin tescilli kurbanı olan bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş sezonu Balıkesirspor'unu anlatacağım sizlere bu videoda. Kuruluşunun üçüncü yılında birinci lige çıkmak için yanıp tutuşan, Suat Mamat yönetiminde güçlü bir kadro oluşturan Balıkesirspor, o sezon Boluspor ile amansız bir şampiyonluk mücadelesine tutuşmuş, ligin son haftasının son dakikasına kadar süren amansız bir yarış vermişti. Ancak bu şampiyonluk yarışında mücadele sadece saha içinde kalmamış, saha dışına da taşmıştı. Ve şampiyonluk, şerefli bir mücadele yerine parayla satın alınarak Balıkesirspor'un kaderiyle oynanmış ve şampiyonluğu çalınmıştı. Elbette bu söylemler bazılarına bir bahaneden ibaret gibi gelebilir. Öyleyse gelin bu olayların derinliklerine birlikte inelim. bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş sezonunda son dört haftaya girilirken Balıkesirspor ve Boluspor bir puan farkla zirve yarışını sürdürmekteydi. Dananın kuyruğunun koptuğu, adaletin göz ardı edildiği ve gerçeklerin sindirildiği olaylar silsilesi bundan sonra başlamıştı. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş Pazar günü oynanacak Boluspor Balıkesirspor karşılaşmasının kazananının şampiyonluğuna kesin gözüyle bakılıyordu. Bu denli önemli bir maç öncesi Balıkesirspor, Kızılcahamam'da yaptığı kamp sonrası son geceyi Bolu'da geçirmek için otel arayışına girmişti. Ancak rezervasyon yaptığı bir otelin bu rezervasyonu iptal etmesinin yanında yeni rezervasyon yapabilecek bir otelde bulamamıştı. Elbette ki bu tüm otellerin doluluğundan değil, Bolulu taraftarların silahlı tehditlerinden kaynaklanıyordu. Hatta o kadar ileriye gitmişlerdi ki, Boluspor'un kamp yaptığı Aladağ etrafında silahlı taraftarlar yoldan geçenlere kimlik kontrolü yapıp Balıkesirli arayışına kadar işi götürmüştü. Balıkesirspor'un Düzce'de konaklayarak geçirdiği gecenin ardından böyle gergin bir ortamda başlayan maç karşılıklı atılan birer gol ve eşitlikle bitmişti. Bu maçtan mutlak galibiyet bekleyen ve tüm hazırlıklarını bu yönde yapan Boluspor taraftarı maçın berabere bitmesiyle birlikte çılgına dönmüş, başta hakem ve Balıkesirsporlu futbolcular olmak üzere saha içindekilere yabancı maddeler yağdırmaya başlamışlardır. Olaylar stat dışında da devam ederken hakem güçlükle stadyumdan kaçırılmıştır. Ancak Boluspor taraftarı Balıkesirspor kafilesi stat'tan çıkarken bir saldırı daha gerçekleştirmiş, Mahmut ve Süleyman gibi futbolcularımız hırpalanmıştır.
Ancak Boluspor, yaşanan bunca olaya, Balıkesirspor oyuncularının linç edilmesi ve güvenlik kuvvetlerinin yaralanmasına rağmen bir sonraki iç saha maçında taraftar cezası almamıştır. Bu, Türkiye Futbol Federasyonu'nun o sezon Boluspor'un lehine kafasını kuma gömdüğü ve görmezden geldiği son olay bu olmayacaktır. Son haftaya gelindiğinde her iki takımın puanları eşit, ancak Boluspor averajla önde bulunuyordu. Son haftada Boluspor, Tarsus İdman Yurdu deplasmanında iki sıfır galip ayrılınca Balıkesirspor'un galibiyetinin de bir önemi kalmamış ve iki takımın puanlarının eşitliği sonucunda Boluspor averajla şampiyon olmuştu. Ancak bu şampiyonluk maçında atılan saçma iki gol, o günün gazetelerinde iğneleyici bir şekilde anlatılmıştır. Ve tüm bunlar sadece bir itham olmaktan çok uzaktır. Maçı Boluspor'a satmak için para alan futbolculardan birisi olan Kemal, vicdan azabına daha fazla dayanamayarak, üç arkadaşıyla birlikte Boluspor'dan para alarak maçı sattıklarını itiraf etti ve bu itiraf noter huzurunda da tespit edildi. Bu futbolcular daha sonra aldıkları parayı da kulübe teslim ettiler ve tüm bu olanlar noter huzurunda tespit edildi. Ve olayın ortaya çıkışıyla birlikte federasyon olaya el koydu. Ancak ortada itirafçı futbolcuların olmasına rağmen federasyonun kararı geciktikçe gecikiyordu. Bir hafta, iki hafta, üç hafta. Haftalar geçiyor ancak Futbol Federasyonu bir türlü kararı açıklamıyor, sürekli erteliyordu. Olayın patlak vermesinden yaklaşık bir ay sonra Futbol Federasyonu kararını açıklamıştı. Trajikomik karar şuydu. Maçta şike yok, ancak şikeye karışan futbolculardan Kamil ve Kemal ömür boyu futboldan men edilmiştir. Yani Futbol Federasyonu oyuncuların şike yaptıkları itirafını kabul ediyor. Ancak Boluspor'un şike yaptığını kabul etmiyordu. Futbolcuları ömür boyu futboldan men etmesine rağmen Boluspor'un kayıt defterinde şike için harcama kaydı bulunmadığı için şikeyi tescil etmiyordu. Sakın yanlış duyduğunuzu sanmayın. Federasyonun açıklamalarına göre şikeyi yapan Boluspor, kulüp defterine bunu yazmadığı ve bir belge olmadığı için Boluspor'un aklanmasına karar veriliyordu. Ne yazık ki bu karardan sonra Balıkesir halkının tepkileri herhangi bir sonuç vermemiş ve bu olay Türk futbol tarihine kara bir leke olarak yazılmıştır. Böyle bir olay üç büyüklerden birinin başına gelse neler olurdu bilemiyorum. Anlattığım her şeyin kaynaklara ve delillere dayandığı bu videomuz sona ermiştir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyor ve bize bu yaşananları unutturmamak adına belgelerle sergileyen merhum Levent Başarkanoğlu'na Yüce Allah'tan rahmet diliyorum.